Arkadaşlar san, sanmayın burası Uludağ. Burası Marmaris'in Söğüt Köyü. Kızılel Mahallesi. Kar değil bu, dolu. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Allah'ın afeti. Kar değil, dolu bu. Ceviz büyüklüğünde. Bu on dakika içerisinde olan bir dolu bu. Her taraf kar yağmış gibi. Bembeyaz. Rabbimin afatı bu. Zannetmeyin kar. İşte. Dolu. Dolu bu, dolu. Şuna bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Allah. Şu anda arabayla üzerinde zor yürüyorum. İnanın ki e, bir beş santimden fazla şu anda. Kar değil yalnız bu. Dolu. Görüyorsunuz. Bu sahilde, sahilin üzeri burası. Görüyorsunuz arkadaşlar. E, doluyor bakın. Bakın arkadaşlar, karın üzerinde yürüyorum şu anda. Kar değil yalnız, dolu. Bakın. Allah'ın afatı diye buna denir işte.